Siyasetin kelime anlamı seyislik, müsayese, terbiye etmek, idare etmek, yönetmek. İnsanları yönetme sanatı denmiş siyasete. İdare etmek, yönetmek zaten ilahi düzen ile tanımlanmış. Biz en doğru idare etme, yönetmeyi çıkarsız kişiler tarafından ortaya konulan kanun ve nizamlarla olabileceğine inanıyoruz. Bu ilahi düzendir. Eşitlik, adalet ve hak kavramı var. Siyaseti eşitlik üzerinden düşünenler, işte bu geçen yüzyılda yok olan komünizm ve benzeri izmlerle biz bunları gördük. Eşitliğe bina edilmiş bir yönetim anlayışı. Tabii daha farklısı demokrasinin iddiası olan adalet, yine insanı yönetmek, icrada adaletin üstünde hak kavramı var. Siyasette hak kavramına ulaşabilmek için beşeri sistemlerden ilahi sistemlere girmek lazım. İlahi sistemlere ulaşmak lazım. Biz İslam'da bunu nasıl anlıyoruz? Bunu çok güzel bir örnekle vurgulamak istiyorum. İslam modeli, İslam siyaset modelinde hikmete ulaşılan nokta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde ve ondan sonraki hemen dönemde gerçekleşen siyasi dönemdir. Bu nasıldır? Siyasette hikmete ulaşılan noktadır. Siyasette muamelenin, insanları yönetmenin, idare etmenin eşitlik değil, adalet ve adaletin üstünde hakka bina edildiği sistemdir hikmetli siyaset modeli. Bugün insanlığın başaramadığı, bizim de maalesef eksik kaldığımız, başaramadığımız nokta burasıdır. Kim başardı, nasıl başardı? Allahü Teala'nın bu sistemi ve bu düzeni mükemmel bir şekilde var etmemiş olma ihtimali yok. Nerede var etti? Bakın çok önemli bir yere vurgu yapmak istiyorum. Bu bütün Müslümanların ve bütün siyaset bilimcilerin, siyasetle uğraşan insanların böyle muazzam fark etmesi gereken bir konudur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hemen sonra Allah-u Teala rol olarak bize bir model kimi verdi? Ebu Bekir'i verdi. Ebu Bekir'in vasfı neydi? Sıdkiyet. Ebu Bekir Siddik. Sıdk. Demek ki bir devletin inşasında en önemli olan şey sıdkiyettir. Ve Ebu Bekir'in vasfı sıdkiyette ulaştığı en yüksek nokta tevhiddir. Nereden biliyoruz bunu? İlk olay. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği anda herkes Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ölmüşlüğünü kabullenemediği, Hazreti Ömer'in kılıcını çekip kim Muhammed öldü derse kellesini alırım dediği bir hengamede İnsanların imanlarının çatırdamaya, imanı zayıf olanların imanlarının çatırdamaya başladığı bir anda Ebu Bekir ortaya çıkıyor ve diyor ki her kim Muhammed'e tapıyorsa o bilsin ki o öldü, o bir faniydi. Hak ve baki olan Allah var. Böyle muazzam bir çıkış ile tevhiddeki sıdkiyetini Ebu Bekir ispat etmişti. İşte Ebu Bekir'in vasfı sıdkiyet ve tevhiddir. Bir devletin inşasında ve nitekim böyle oldu. Yalancı peygamber öldürülmesi ve dağılmış kabilelerin tekrar toplatılması kimin döneminde oldu? Tevhid bilinci en azami mertebede olan Ebu Bekir döneminde oldu. Bir devlet inşa etmek istiyorsanız sıdkiyeti ve birliği var etmeniz gerekiyor. Hikmetli bir yönetim var olabilmesi için ikinci gerekli olan şey adalettir. Onun için Hazreti Ömer'e rol verildi. Siz insanları birlediniz, birlik ettiniz Ebu Bekir döneminde. Yani bu tevhiddir. İkincisinde adalettir. Adaletin olabilmesi için adalet neyin eseridir? Aklın eseridir, hikmetin eseridir ve adalet ile muamele ve yönetim başlar. Bugün siyasetin tanımını yaptığımız zaman ne üzerinden yapıyoruz? Yönetmek, idare etmek diyoruz ya, bu adaletin mertebesidir ve aklın eseridir. Ve Cenab-ı Hak burada Ömer'e rol verdi. Tevhid oldu. Birinci esas. İkinci esas adalettir. Bir toplumun inşa edilebilmesi ve siyasetin yaşatılabilmesi için. Üçüncü unsur nedir? Hazreti Osman'ın vasfı. Kılıcında ne yazıyordu Hazreti Osman'ın? Ehliyet ve kabiliyet. İşi ehline veriniz diyordu. Biz tevhidi, adaleti ve kabiliyeti toplumda bir yönetim inşa edebilmek için ihtiyaç duyduğumuz şeydir. Allah Teala Hazreti Osman'a bu anlamda rol verdi. Daha sonra Hazreti Osman'dan sonra Cenab-ı Hak Hazreti Ali'ye rol verdi. İlmi verdi ve hikmeti verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyordu? Ben ilmin kalesiyim, kapısı Ali'dir dedi. Ali'ye Cenab-ı Hak birinci rol verseydi, ilim, tevhid olmadan, adalet olmadan, ehliyet ve kabiliyet olmadan ilk ilime rol verseniz, İslam devletinin inşasının mümkün olamayacağını veya bu asırlara kadar kalan hikmetli bir devlet modelinin olamayacağını göreceksiniz. Buradaki ilahi hikmetin ve bu kişilerin seçilmesinde Cenab-ı Hakk'ın bir iradesinin varlığını, ilahi bir iradenin varlığını bize anlatıyor. Şimdi siyaset dendiği zaman şu dört unsurun Hikmeti arayan bütün yönetimlerin ele alması lazım. Tevhidin öncelenmesi, toplumun bir edilmesi lazım. Toplumda birlik ve beraberliğinin esas alınması ve en öncelenmesi gerekiyor. İkinci öncelenmesi gereken şey adalettir. O da Ömer gibidir. Ömer'dir. Adalet eşittir Ömer'dir. Üçüncü, kabiliyete ve ehliyete Hazreti Osman'la bize örnekledi. Dördüncüsü, ilme değer vermek, bilime değer vermek, teknolojiye değer vermek. İşte bu da Hazreti Ali'nin vasfı olarak kabul edebileceğimiz dört esastır. Siyasetteki hikmeti anlamak isteyen bu ölçüye muhakkak dikkat etmesi gerekiyor.